Engelliler Haftası kapsamında, Niğde İl Jandarma Komutanlığı tarafından düzenlenen törenle, engelli bireyler bir günlüğüne de olsa asker olmamın mutluluğu ve heyecanını yaşadı. Düzenlenen törende bir günlük temsili askerlik eğitimini tamamlayan engellilere yemin ettirilip terhis belgeleri verildi.
Türk milletinin de öne çıkan en önemli özelliği asker olması. Baştan şunu diyoruz, her Türk doğuştan asker olarak doğar. Bugün de sizlerle beraber engelli olan 18 vatandaşımızın temsili yemin törenine beraber katıldık. Toplum olarak bizim en önemli görevimiz engelli olan vatandaşlarımızı toplumsal hayatın içerisine katmak, onların hayatını kolaylaştırmak. Engelli olmak sonuçta bizlerin elinde değil. Her sağlıklı birey de, buna ben de dahil, aile fertlerim de dahil birer engelli adayız. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda onların hayatını kolaylaştırmış sürece sonuçta onlar sosyal hayatın içerisinde olacak, daha müreffeh, daha güzel bir hayat sürecekler. Bugün de burada jandarmamızın organize ettiği ve 18 vatandaşımızın temsil olarak yemin etmesi de bir anlamda çocuklarımıza o askerlik duygusunu tatmak anlamında güzel bir etkinlik oldu.
Kahraman Mehmetçikler, sizler bu üniforma ve kutsal askerlik yeminiyle bizim gözümüzde tam bir asker oldunuz. Bugün sizlere kısa da olsa kutsal askerlik görevini yapmanın gurur ve onurunu yaşatmaktan ve şanlı jandarmanın şerefli birer neferi olarak sizleri aramızda görmekten dolayı mutluluk duyuyoruz. Vatan savunmasına fedakarlık hizmet edeceğinize güvenimiz tamdır. Andınız yüce milletimize, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine, Jandarma Teşkilatı'na, değerli ailelerinize ve sizlere hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Bugün hayatımızın en anlamlı günü, çünkü sizleri, ailelerimizi ve silah arkadaşlarımızı şahitliğinde ve huzurunda diğer silah arkadaşlarımız gibi bizler de ant içtik. Bu anda ikrarın bize verilecek her türlü görev şartları ne olursa olsun yerine getirerek vatan hizmet etmek azmindeyiz.
Dalgalandığı yerde ne korku, ne keder. Gölgemde bana da, bana da yer ver.
Hey! Omza! Ön olur. Ant vaziyeti. Al. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim.